Bu mesleğe sekiz yaşında başladım. Yaklaşık bir elli yıldır bu mesleği yapmaktayım. Ee, babamdan babamda öğrendim işte bu mesleği. Ondan sonra okul falan derken gene de devam ediyorduk. Ve bu ana kadar da geldik. Yanımda dört tane e, çırak yetiştirdim. Dörtü de çalışmıyor, bıraktı. Altı tane kardeşiz. Yani beş erkek kardeşiz. Beşimiz de bu mesleği biliyoruz. En küçükleri benim. Hala da devam ettiriyorum. Bir tek ben devam ettiriyorum şu anda. Ee, işte bu meslekten çocuklarımızı okuttuk, besledik, büyüttük. Ee, bir evlilikleri kaldı. Onları, onu da tamamlarız inşallah. Ondan sonra bu mesleği de bırakmak zorunda kalacağız. Bizden sonra da yetişen olmadığı için bu meslek ölüp gidecek. Ya bitecek daha doğrusu. O zaman da atlara, eşeklere, katırlara yazık olacak. Onlar yani şeyini çekecekler, zorluğunu çekecek. O zaman kıymetimiz de anladı, anlayacaklar herkes. Şöyle diyeyim sana, işte bu meslek ağır bir meslektir. Semeri biz aslında burada semer diye söylüyor. Bu son zamanlarda Mardin'e turist geldiğinden beri semer diye geçiyor. Fakat asıl bizim yaptığımız palandır. Palanla semer arasındaki fark, e, semerde tahta iskele kullanılır. E, bizim bu palanlarda tahta iskele kullanılmaz. E, palanı yaptığımız zaman keçe el dokuması, kullandığımız bu kilimler, bu gördüğünüz kilimler el dokuması, yani büyük bir işlemden geliyor. Yani bu, bu meslek ağır bir meslektir. Sadece bir, bir palanı veya bir semeri böyle yapıp da hadi bu semeri yaptım demek kolay kolay değil. Bunun keçecisi var. Yani keçe yapan. Ondan sonra işte kilimini dokuyan. Bir de içine doldurduğumuz bu kamış, yumuşak kamış içini bununla dolduruyoruz. Bu da Doğu Beyazıt, e, Muş, e, Bitlis taraflarından geliyor bize. Yılda bir kere alırız bundan.
Bu ceylan boynuzudur. Bunun içine biz kuyruk yağı koyarız. Ee, çuvaldızın çabuk girmesi için, yani çalışırken rahat çalışmak için bunun içine yağlama gibi bir şey diyelim. Ceylan boynuzu kullandığımızın sebebi mesela e, keçi boynuzu da var. Koyun boynuzu da var. Onlar olmaz. E, çünkü onlar kendileri bile kokar. Bunun içine bir ay boyunca e, kuyruk yağını koyuyoruz. Bir ay boyunca hiç kesinlikle koku yapmaz bu. Bunu da bir buzdolabı gibi koruyor, dondurucu gibi koruyor.